Sadi Başer, Türkiye'de birçok depremi kendi imkanlarıyla geliştirdiği cihazlar sayesinde bilmesiyle tanınıyordu. Bugün ise tekrar Mudanya ilçesine geldi ve buradaki cihaz hakkında önemli bir çalışmaları olduğunu söyledi. Kendisi bugün yine Bursa'da, Bursada Bugün de yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Abi, depremlerle uğraşmaktan artık nasıl olduğumu inanın ben de unuttum desem yeridir. Çok şükür.
En son Mudanya'ya geldiğinizde bir cihaz yerleştirmiştiniz ve o cihaz birden fazla depremi doğru tahmin etmişti.
%99 başarı oranı var ilk cihazımızın. Şimdi bugün gelmemizin sebebi de zaten ikinci olarak cihazımızı getirip aktif hale getirdik ikinci cihazımızı. Yani daha filtrelenmiş, daha sağlam verilerle daha garanti bilgiler vermekti. Amacımız oydu. Onun için geldik bugün.
Peki daha önceki kurduğunuz son cihaz Mudanya ve çevresinde hangi depremleri nasıl bildi?
Şimdi bizim cihazımız şu anda nokta atışı yapamıyor. Nokta atışı yapması için bir şehirde en az 7-8 tane cihaz yerleştirmemiz gerekiyor. Büyükşehir metrekare hesabına göre. Şimdi biz sayılı olarak yani 5 tane cihazımız var Türkiye genelinde. Bu her cihaz bize 400 kilometre menzili tarıyor ortalama olarak. Büyük depremlerde 500 kilometreye kadar veri alabiliyoruz. Şu anda Bursa Mudanya tarafında olan cihazımızda ortalama olarak orta seviyedeki depremleri 400 kilometre alan içerisinden algılayıp net bir şekilde bize tespit sonucunu verebiliyor.
Herkesin merakla beklediği bir soru. Bursa ve bölgesinde yeni bir deprem beklentisi var mı?
Şimdi buna var desek yalan atmış oluruz, yok desek yine şey olacak. Ben biraz dürüst konuşacağım bu konuda. Şu anda aldığımız son 15 günlük bir veri var. Birinci cihazın verdiği veri var. Zaten gelme sebeplerimden bir tanesi de odur. İkinci cihazda bunu perçinlemek istedim. Hani cihaz mı hatalı yoksa ortam gerçekten sıkışık mı diye. Şu anda aldığımız veriler normalin bir tık üzerinde. Hani çok tehlikeli bir risk yok ama riske doğru giden bir veri akışı devam ediyor. Şimdi biz 8-9 ay önce yaptığımız testlerde saatlerce 24 saat bir araştırma yapmıştık yeraltı enerji gücü olarak. Mudanya'nın olduğu bölge, Yalova'nın olduğu bölgede 11 ile 13 kilometre derinliklerde yaklaşık olarak 7.1 ile 7.2 arasında enerji kuvvetinin yer altında biriktiği bir enerjinin olduğunu tespit etmiştik. Tabii bunun harekete geçmesi için tetiklenmesi gerekiyor. Yani bu tetiklenme nedir? Arap Yarımadası'yla jeofizikçi değerli profesörlerin deyimiyle, ben çünkü fizikçi değilim, elektronik Ar-Ge tasarımcısıyım. Şimdi bu deyimlere göre Arap Yarımadası'yla İran'dan gelen deprem baskısıyla Batı bölgesinden gelen, işte Romanya üzerinden, İtalya üzerinden gelen ikinci bir kıta var. Bu iki kıtanın sürtüşmesi, sıkışması sonucu bir hareket oluşuyor. Yani ülkemizde şu anda en büyük sıkıntımız zaten bir Bursa tarafında, yani Marmara bölgesinde var. Bir de diğer olarak diğer karşı taraftan bakarsak Doğu bölgesinde bir deprem hareketimiz var.
İkinci bir Maraş depreminden söz ediliyor Doğu bölgesinde. Bununla alakalı ne demek istiyorsunuz?
Şimdi ben oraya cihaz yerleştirmeye çalışıyorum. Şu anda değerli belediye başkanlarımız ve başkan yardımcılarımızla istişare halindeyiz o bölgeye. En az iki cihaz daha yerleştireceğiz. Bunlardan bir tanesi Allah nasip ederse Bingöl, bir tanesi Malatya tarafına yerleştireceğiz. Şimdi bunu yerleştirme istememizin sebebi, acilen istememizin sebebi de o bölgede beklenen, şu anda tarihi belli olmayan ama 7-8'in üzerinde bir depremimiz daha tahmin ediliyor, öngörülüyor.
Mudanya'daki cihaz olası Marmara depremle alakalı veriyi bize öncesinden ne zaman, ne kadar sürede bildirecek?
Şu andaki mevcut cihazlar tahmini olarak depremin büyüklüğüne göre değişmektedir. Şu anda cihazların bizim geneldeki yaptığı çalışma şudur. Yani 2,5 ile 3,5 arasındaki depremler ortalama 3 saat içerisinde, 3 saat önceden biliriz. Ama bu veri daha deprem değeri yükseldikçe bizim bunu bilme şansımız daha saatler öncesine aksar. Yani 24 saat, işte 48 saat. Şöyle bir örnek vereyim. Geçen Elazığ'da olan değil de Malatya'da bir önceki olan 5.9 depremi biz yaklaşık olarak 38-40 saat önceden tespit edip insanlara duyurduğumuzu iyi biliyoruz.
Mudanya'daki cihaz şu ana kadar kaç depremi doğru bildi?
Hemen hemen %99 diyebiliriz. Şu anda aklımda değil çünkü binlerce deprem oluyor her gün. Bunların içerisinden seçeceğimiz, yani insanların gözle göreceği, temas edeceği 4-4,5-5'lik depremlerdir. En son 1-2 hafta önce Yunanistan kıyılarında Çanakkale hizasında olan 5.3 depremi biz 17 saat önce Facebook adresimizden yayınladığımızı iyi biliyorum.
Mudanya cihazını yerleştirmenizin hemen akabinde Bursa'da çok fazla deprem oldu üst üste. Evet. Sizin buraya gelmenizin bununla bir ilgisi var mıydı?
Kesinlikle var. Biz zaten hani böyle pat diye hadi canımız sıkıldı şuraya cihaz koyalım diye gelmiyoruz. Önce bölgelerin hareketleri ana cihazımız, denizdeki ana cihazımız bir tespit ediyor. Ondan sonra hangi bölgelerde olacağını bu jeofizikçi uzmanların yaptığı araştırma ve açıklamalar doğrultusunda analiz yapıyoruz. Hani ne kadar doğru, ne derece doğru diye. Sonra cihazımızı bu taraflara yönlendiriyoruz. Test cihazlarımız var ayrı. Deprem algılayan değil. Bu test cihazlarında da buralarda hareket tespit ettiğimizde gelip hangi bölgede hareket varsa, ki şu anda Bursa'da var, Marmara bölgesinde var. Buraya artık ikinci müdahale yapıldı. Şu anda hani daha böyle aktif olan yerlere müdahale yapmaya çalışıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar önceden deprem vermeye çalışacağız.
Türkiye'de depremle alakalı tanınmış birçok isim var. Naci Görür gibi.
Evet,
Bunlarla herhangi bir iletişiminiz, bir konuşmanız, bir araya gelmeniz oldu mu?
Şimdi bugüne kadar şahsen kendisi beni aramadı ya da ben onu aramadım. Ama aramızda işte sizin gibi değerli basın mensupları benden Naci Bey'e bilgi vermişler. Kendisi de takip ettiğinden falan bahsetmiş. Ha, günün birinde beraber bir istişare yaparsak tabii bu vatan millet için daha güzel hayırlı işler çıkacağını umuyorum tabii.
Son olarak Bursa'ya gelmeniz ve genel olarak değerlendirme yapacak olursak ne söylemek istersiniz?
Şu anda geçen, yani bundan 3 gün önce aldığımız veriler doğrultusunda zaten dediğim gibi ben buradayım. Buraya gelmemin sebebi odur.
Halkı korkutmak ya da tedirgin etmek amacıyla söylemiyorum bunu ama şu anda hafiften bir hareketlenmemiz mevcuttur. Tabii bu sönümlenebilir de, yani yerin altı rahatlayabilir de ama bu aktifleşme devam edebilir de. İşte bunun hareketlerini inceleyerek karar vereceğiz ileriki tarihlerde. Ama şu anki gördüğümüz bir hafta öncesine bakarsak, kıyaslarsak analiz raporuna göre biraz daha deprem hareketlerinde canlanma var bu bölgede, Bursa bölgesinde. Dikkatli olunmasında fayda var.
Bursa ziyaretinizden sonra Mustafa Bozbey Büyükşehir Belediye Başkanı sizi davet etmişti ve siz de onun konuk olarak gitmiştiniz. Görüşmeden bir şey çıktı mı? Sonrasında neler oldu?
Şimdi değerli başkanım çok perverdi, misafirperverdi, çok anlayışlıydı. Yalnız şimdi bazı bürokratik ve resmi engeller vardır. Şimdi biz bu işi profesyonel olarak yapıyoruz ama resmiyette daha henüz insanları kabullendirmesi, yani depremi saatler önce biliyoruz demek, hani biliyorsunuz her baba yiğidin kabullendireceği bir şey değildir. Bu gayretler içerisindeyiz. Zannedersem başkanıma da bazı baskılar olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Psikolojik baskılardan dolayı geriye çekilmiş olabilir diye tahmin ediyorum ama başkanımızla kazanacağız günün birinde.